Pazar günü on beş otuz sıralarında e, tüm fabrikanın faaliyet gösterdiği saatte e, çilek ön soğutma yaptığımız e, ve paketleme yaptığımız bölgede bir saat önce çocuklar çilek koyuyor e, ve hızlı soğutmaya alındıktan e, bir saat sonra kapı altındaki bir duman sızıntısı oluşuyor. Bu arada hemen şartelleri kapatıp e, ya fabrikanın sirenleri çalmasıyla birlikte saniyeler içerisinde oda patlayıp fabrikanın içerisinde dört yüz metreküp bu oda dört yüz metreküp bir e, ateşle lavın çıkmasıyla birlikte tüm fabrikada görüş alanını kapatarak insanlar canını kurtarma çabasında olup saniyelerle, dakikalarla e, canımızı kurtardık. Müdahale hakkımız olma şansımız yoktu. Bunu e, şirketteki video kayıtları e, gösteriyor, tanımlıyor. E, on beş yirmi dakika sonra da e, itfaiye geldi ve ciddi bir mücadeleyle e, beş saat içerisinde e, yangının e, büyümesi kontrol altına alındı. yirmi dört saatte soğutma çalışmalarıyla şu anda güvenli bir duruma getirdi. Şu an fabrikada e, ekspertizm e, Ve inceleme çalışmaları devam ediyor. Can kaybımız ve yaralımız yok. Mal kaybımız ve maddi zararımız var. Bu zararın meblağıyla alakalı bir rakam açıklamam imkansız. Ancak e, yapılan incelemeler sonucunda çıkacak bir rakamdır. Ama burası e, ciddi bir fabrikaydı. E, kaybın ekonomik olarak büyük olduğunu söyleyebilirim.
Abi e, birkaç tane e, kompleksin içerisinde birkaç tane faaliyet var. Ne, nelerdi bunlar?
Dondurulmuş e, meyve yapıyorduk biz. E, taze meyve ihracatı yapıyorduk. E, kasa imalatı yapıyorduk. E, ciddi bir e, donuk muhafaza e, odalarımız var. Fabrikada on beş bin metreküp, e, on beş bin metreküp bir soğuk hava depolama alanı var. Bunun e, büyük bir bölümü eksi derecelerde muhafazayla, bir dönümü de, bir bölümü de taze meyve olarak e, yerleşim olan ve bin dokuz yüz doksan yedide kurulan bir fabrika burası. E, uzun yıllar faaliyet gösterdiğimiz ve bölgeye ciddi bir istihdam ve ekonomik katma değer sağlayan bir yerdi. Faaliyet alanımız Anamur tarımına özgü bir yapıdır. Ee, Anamur ürünlerini yurt içi ve yurt dışı marketlerle buluşturan bir firmadır. Faaliyetimiz bunlardır.
iki yüz aşkın bir istihdamınız vardı herhalde.
Doğrudur.